Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Türkiye'nin enerji merkezi olma yolculuğu emin adımlarla devam ediyor. Bir yandan geleceğe yönelik hamleler yapan ve özellikle Doğu Akdeniz'deki doğal gaz kaynaklarına odaklanan Ankara, diğer tarafta Anadolu'nun stratejik konumunu kullanarak Doğu ve Batı arasında en önemli enerji koridoru olma özelliğini perçinliyor. Enerji Ekonomisi Derneği Başkanı Profesör Doktor Gürkan Kumbaroğlu, iki bin on dokuzda Türkiye'nin TANAP'tan iki nokta dokuz milyar metreküp gaz aldığını hatırlatarak, boru hattından bu yıl altı milyar metreküp kapasiteye ulaşmasının son derece önemli olduğunun altını çizdi. Profesör Doktor Kumbaroğlu, pandemi nedeniyle talebin öngörülen oranda büyümeyeceği bir yılda altı milyar metreküp rakamı arz tarafından kaynak çeşitliliği ve bolluk anlamına geliyor. Bunun beraberinde getirdiği fırsatları iyi görmek lazım. Özellikle iki bin yirmi bir yılından itibaren süresini dolduracak olan uzun vadeli anlaşmaların nihayete ermesinin öncesinde bu durumun Türkiye'nin elini güçlendireceğinden eminim. TANAP'tan geçen gaz miktarı, rekabetçi bir piyasa oluşumu ve fiyat pazarlığında ülkemiz için çok önemli bir avantaj ifadelerini kullandı.